Merhaba, iyi akşamlar. Gübre fabrikaları günlük görünüm. Ee, şöyle paralel yükselen bir kanalımız var gübre fabrikalarında. Ne altını ne üstünü kıramıyor buranın. Ee, şimdi bir yukarı doğru tekrar hareketi oldu tabi. Ee, oradan sekiz günü kırmış. Şimdi şöyle söyleyeyim, yani kırk beş önemli bir destek. kırk beş kırılmadıkça e, kısa vadede çok başınız belaya girmez. Onun dışında yani kanalın içinde kalsın da aman ne olursa olsun nasıl olsa yukarı gidiyor diyorsanız, daha yani orta vadeciyseniz falan, kırk beşin kırılması durumunda otuz dokuza doğru bir çekilme beklenebilir. Yani elli günde oradan geçiyor. Kanalın dibi de zaten otuz dokuzda ama majör olarak kanal kırılmadıkça, yani elli günü elli günü söylemiyorum ama kanal kırılmadıkça e, en azından orta vadede bir sorun çıkarması beklenmez. Tabii kanal kırılırsa o zaman döneriz, bakarız. Şimdi e, burada bir görünüm, bir şey görünümü, e, filama ya da bayrak görünümü var mı diye merak edenler olabilir. Onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle bir filama görünümü, evet, yani bu teorik olarak şöyle çizebiliriz bir filama görünümü ya da bir bayrak en azından çizebiliriz. Biraz böyle şöyle büyüteyim de ben de çizemiyorum küçük olunca. Yani şu, şu görünümde bir şey çizilebilir. Tabii yarını bilmiyoruz. Bu tür iki bir iki mumdan sonra bir düşüş mumu da gelebilir. Onu söyleyeyim yani. İki tane mum oldukça güçlü mumlar. İkisi de birisi yüzde iki buçuk, birisi yüzde üç yetmiş üç ve fitilleri bile neredeyse çok küçük yani. Yok gibi bir şey. Dolayısıyla bu tür iki mumdan sonra bir mum daha olur mu aşağı yönlü? Yani beklenebilir ama söylüyorum asli olarak kırk beş lira orada. Dolayısıyla hani burada kırk beşten de e, çizebilirsiniz bunu aşağı yukarı. Şöyle bir bayrak tipinde bir görünüm evet elde edilir. E, gittiği yeri görmek lazım. Günlük takip etmek lazım. Onu söyleyeyim size. E, yani nerede kırılırsa kopmayla, bakın kopmayla onu söylüyorum. Yani kopma ne demek? Böyle boşluklu bir ve e, hacimli ve güçlü gidişler olması lazım. O tür bir çıkış olursa evet şu direk gördüğünüz bayrak direği koptuğu yerden artık neresi olursa e, oraya doğru yukarı doğru bir e, direnç olarak veya hedef olarak belirlenebilir. Yüzde yüzde değildir, onu da söyleyeyim. Yani bazen kopmayla oluyor. İşte geçen kimde oldu? Ülker'de benzer bir yapı vardı. on beş yirmi gün önce oldu ama yarıdan döndü. Yani o bayrağın direğin yarısından döndü. E, tamamına gidemedi bir türlü Ülker. Ayrıca e, ne yani teorik olarak evet aşağıdan gelen akımlar yukarı doğru döner e, denir ya da yukarıdan geliyorsa aşağı doğru devam eder. Yani geldiği yönün şeyini aşağıdan şöyle koparsa e, ama normalde bu tür tablolarda bir hissenin en üstünde veya en altında ise e, yönünü değiştirebilir hissenin. Yani aşağıdan gelir tekrar e, akım şöyle aşağıdan gelir tekrar aşağı döner diye de bir şey vardır. O da aklınızda olsun. Hiçbir zaman da e, bu tür yapıların nereye kopacağını yüzde yüz bilemezsiniz. Bunu da uyarayım. Ama takip edilir mi? Evet. Bir strateji olarak koyun grafiğinize. Oradan bakın kopmalar nereye gider, ne kadar gider, oradan ölçebilirsiniz. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Yani burada göstergelerde aşağı bir yön veriyorlar. Hem R S I hem M A C D. Yani hem M A C D'de zaten hem de R S I'da. R S I değil de daha doğrusu özür dilerim. M A C D'de çok rekor bir seviyedeydi. dört elli dokuz diye bir değer yok. R S I'ye baktığınız zaman zaten yetmiş beş seksen civarında burada şey geliyor. Kar realizasyonu gübrede geliyor. Satıyorlar kağıdı orada. Dolayısıyla hani burada bir tane vardır. Çok geride. O da iki bin Ocak iki bin, Şubat iki bin yirmide ki şurası var. Yani e, orada çok ardı ardına bir yükseliş yapmıştı günler süren. Rekor da orası yani doksan altı. Onun dışında da zaten oraya yakın bir R S I tepesi yok. Ortalama olarak da dediğim gibi seksen civarı e, kar realizasyonu oluyor. Yani yukarı hareketlerde bunu da hesaplamanızı e, tavsiye ederim. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Genel görünüm pozitif, kanal içinde kaldıkça e, onu da aklınızın bir köşesinde tutun. Herkese iyi akşamlar.